Neden yapıyorsun öyle şeyler? Söyle bakayım, neden yapıyorsun? Neden pençe atıyorsun durup dururken? Güzel güzel otururken birden pençe atıyorsun. Niye yapıyorsun? Sebep? Nedir senin bu yaramazlığından çektiğimiz ya? Güzel güzel oturuyordun şurada. Pençe atıp kaçıyorsun. Derdin ne senin? Uslu uslu otursan olmaz mı yani? Tırmığın çiziyor ondan sonra boynumuzu, oramızı, buramızı. Ya biraz uslu bir kız ol ama. Bebek değilsin ki, koca kızsın yani. Kaç yaşına geldin? 15 yaşındasın. Bebekken daha usluydun valla. Böyle büyüdükçe çok daha yaramaz bir kız oldun sen. Niye böyle anlamadım. Niye bu kadar yaramaz oldun sen? Söylesene. Bakma başka tarafa. Yüzüme bak, yüzüme. Bana bak, yüzüme bak. Niye böyle? Sebebi ne? Bir daha öyle şey atma, pençe atma, tamam mı? Uslu tatlı bir kız ol. O zaman herkes seni daha çok sever. Uslu tatlı bir kız olursan. Anlaştık mı? Bana bak, yüzüme bak. Bana bak, bana. Ha, bana bak, gözlerime bak. Bir daha yaramazlık yapmak yok. Söz mü? Söz, tamam. Peki.